Belli ediyor kendini abi. Ufak kanki bunlar ya.
Gel bu yana oğlum, gel bu yana. Gel gel gel.
Oo bu ne?
Gel bu yana, sen bırak o işi.
Ana görüyor musun ona?
Orhan gel gel gel.
O şey ha. Baksana buna, bu ne? Ana.
Eğil, sen eğil ha gel.
Ben hayır var.
Tamam. La gel bu yana. La gel bu yana. Lan şunun üstünde dursan gel bu yana.
Orası onlar şey yapar.
Orhan bu yana gelin bak. Bu yana gelin.
He.
Gidersiz suya.
He he oran düşme.
Yok. Kardeş bunlar anaç. Bunlar atak ha.
He. Ne?
Anaç bunlar.
Ne kardeşi?
Anaç anaç.
Anaç mı at mı? Onlar şey hep değil mi?
Ha, hepsi dövüş. Zaten video amaçlı çekiyorum sana siktir.
Aynen.
Mevzu görüntü olmaz.
At.
Yani göstermeyin.
Oo.
Ya ben niye gösterdim?
Öyle. O ne? O da mı anaç?
Yok bu normal tamam.
Tamam.
Tamam kapatalım.
Sen göstermiyorsun kanki.
Ben yok orası.
Valla.
Başka bir yeri var.
Takıldı mı lan? Takılmasın da.
Salladığı için
Aha takıldı valla. Takıldı mı kanki?
Oğlum bir bak takıldı.
Oha balıklara bak.
Dolan tamam.
Siktir.
Bak düşersen yani yani.
He. Şey, hey gel bu tarafa.
Nereden direkt suya gider.
Düşersin, düşersin bak. Kaygan orası.
Hayvan benim hiç yaptığım balık var. Yani geliyor ama kurtarması. İyi çay ya.
Başla.
Ay. Hiç önemli değil. Şunu kaçırmaması önemli de balık olması önemli.
Aynen.
Takılmasın.
Burada takılıyor mu ki kanki?
Takılıyor.
Oo. Bunlar güzel ha.
Yani.
He. Orhan gel.
Devam edin.
Ne lan lan?
Buna saydın suyu hava.
Öyle mi? Ha, onu suya mı atıyorsun?
Ha onu al. O sakallı.
Sakallıyla işi yok.
Ne o zaman?
Üç balıktan biri gider. Giderim işte.
Şunu.
He he al. Onları alırsın. Buna Orhan başla. Tamam.
Pembedir ya bunların altı biraz.
Onları cinsi herhalde. Dur atacağım buraya. Onu at istersen o kadar.
Şey yapalım ben
Bu kefal miydi? Nereye gideceksin? Tamam kanki sen şey yaptın.
Bak. İşte böyle zararlı bunlar. Anladın mı bak? İşte bunlar balığı öldürüyor ya. Bak kaç tane.
Balığı öldürüyor ha.
Tabii canım. Bunlar takıldı mı balık içinde kalıyor, ölüyor. Of. Var mı kanki?
Oraya gel. Bebe, bebe nakal.
Kanka yetmez mi? Yeter ya.
Yeter.
Yeter ya.
Yeter abi yeter. Çekimler bile çok oldu.
Çok fazla oldu ya.
Maşallah ya. Her hafta üç tane.
O ne balığı? Serva gümüş mü bu?
Şapal.
Kefal mi?
Şapal baba şapal. Şapalın cihan kolu.